Yeni bir oyun videosunda daha beraberiz. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Cenker. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft videosunda daha beraberiz. Bu sefer tekim. Bugün sizlere e, evlerimi göstereceğim. E, kaldı geriye zaten e, şeye. Allah. Yılbaşına az kaldı. Sen ne yapıyorsun? Evet. Birazcık daha hastayım. Ne yaptın lan? Bakalım. Buralar hep patladı. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Neden böyle oluyor? Bakın. Bedrock'a kadar patladı. Ve, ve sadece en tepesinden bir T N T. Orayı hiç göstermiyorum. Bakın. Burası benim mantar ağacı evim. Evet. Hemen olsun bekleyelim. Aa doğru, C T R L'de duruyor. Ne duruyor ya? Bekle. Tamam, gel bir inşallah düzelmiştir diyelim. Evet. Hemen ya da e, bunlar her şey burada gördüğünüz benim yapımımdır. Evet. Buradan aşağı iniyoruz. Ana! Oh. Burası e, villager'ların korunduğu yer. Diğer hususi arkadaşlarımıza e, rahatsız etmemesi için. Burası da bir süper flat haline getirildi. Her yer haydadır. Hay.
Baban kemi. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir soru soracağım size. Ben ee, artık bu videoları bir düzene mi soksam diyorum. <coughs> Pazartesileri Battlestar yazsın. Tamam mı? Çok yaşa. <coughs> Bu arada ablamın kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, pazartesi diyorum. Şey yapsam böyle durdurayım. Pazartesi ee, nasıl denir? Battlestar, Salı, Happy Wheels, Çarşamba Roblox, Perşembe e, Minecraft, Cuma'da e, ya Battlestar ya da e, Vlog. Evet, yani bazen vlog çekmek istiyorsan öyle. Allah. Ee, ba Battlestar e, bir pazartesi bir cumaları olacak. Hem Battlestar zaten en sevilen serilerden biri. Battlestar'ı ben de seviyorum ya. Artık şu şarkı bir bitse. Bitti mi? Bitmemiş. Müzik açalım. Yok, çok oldu. Şunu birazcık açalım. Müzik de yüzde on ardını kaplasın. Çok mu açtım? Kulağıma çok geliyor. Evet, şu anda kasmalar da kırk bir kırk iki. Neyse. Demo oynuyor ama çok güzel. Demo yani yüz, yüz dakika sonra elli dakikada bu kadar şey yapabilir miyim? Ha, sizi bir yere daha götüreceğim. Çok önemli bir yer. Ee, eğer demo oynayan varsa bunu kesinlikle bilmelidir. Ee, demo oynayanlar bildiğiniz gibi be. Hani normal Minecraft yok ya.
Sadece demo demonun e, şey ben de istediğin şeylere başlayamıyorsun, bir de M P oynayamıyor. Kastı. Video çekecek. Allah'ım yarabbim ne kadar kasıyor. Geçen çektiğimde öyle değildi. Silindi video. Tabi illa bir şey olacak. Evet. Multiplayer oynayamıyorsunuz bir tek. Onlar dışında sıkıntı yok. Evet. Şimdi ee, bugün pazartesi Batistadır geldi diyelim. Hadi dün koydum. Hani bugün de koyarım da iki günün arda arda. Zaten Minecraft koydum da neyse bakarız belki gelir. Diyelim de o götüreceğim yeri ben bir dahaki bir videoda götürürsem. Oho. Ne çıktı be? Attan boşluk. Neyse. Ben sizi götüreceğim yeri bir dahaki videoda götürürüm. Evet arkadaşlar, bu kadar. Herkese iyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bana Cenker The Game'a abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Görüşürüz. Haydi.